Bismillahi tevekkeltu aleyhi, esselatu vesselamu alen nebiyyi ve alihi, emma ba'du. Mecellemizin külli kaidelerinden on üçüncü kaidemiz la mesagga lil ictihadi fi mevridin nassi kaidesidir. Yani bir meselenin fıkhi hükmünün kaynağı, dayandığı yer Kur'an-ı Kerim ve mütevatir hadis ise. Neden Kur'an-ı Kerim ve mütevatir hadis dedik? Çünkü dinimizde kat'i e, surette kesin bilgi niteliğini taşıyan e, nedir? Kur'an-ı Kerim ve mütevatir hadislerdir. Bunun dışındaki zanni hadisler kat'i kesin bir ifade bize e, teşkil etmez. Zanni ifade teşkil eder. Bundan dolayı e, şöyle açıklıyoruz kanunumuzu. Bir meselenin fıkhi hükmü kesin bilgi olan, sabit bir dogma olan Kur'an-ı Kerim'e ve mütevatir hadise dayanıyor ise o meselenin fıkhi hükmü hakkında e, hiçbir surette müçtehidin içtihat etme yetkisi yoktur. Etmiş olduğu içtihat da itibar edilmez. Tabi müçtehidin, mütevatir hadisin açıklamalarını videomuzun açıklama kısmına yazacağız. Video uzun olmasın diye oradan okuyarak istifade edebilirsiniz. Ancak e, Kur'an-ı Kerim'de veyahut mütevatir hadiste cüz'i fer'i meselelerin hükmü belli değil ise daha sonrasında ortaya çıkmış bir meseledir. Bu mesele hakkında Kur'an-ı Kerim'de ve mütevatir hadiste herhangi bir şekilde e, delaleten veya subuten e, hükmü yok. Bu fer'i meselemizin bir hükmü yok ise işte bu takdirde ne yapar? Alimlerimiz, tabi müçtehit alimlerimiz, içtihat etme yetkisi olan alimlerimiz, içtihat etmek ne demek? Kur'an-ı Kerim'den ve e, sünnet-i seniyeden, hadis-i şeriflerden çıkarım yapma suretiyle, bir usule uyarak çıkarım yapma suretiyle hüküm, orta, hüküm ortaya koymaya içtihat denir. Eğer Kur'an-ı Kerim ve mütevatir hadiste, yani e, kesin olarak, kat'i olarak hükmü olmayan bir cüz'i meselemiz hakkında alimlerimiz ne yapar? Ee, Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeden, hadis-i şeriflerden kendi usullerince içtihat ederler. Ancak kat'i surette hükmü belli olan e, fer'i meselelerimizde kesinlikle itibar olmaz, içtihada yer yoktur. Allahu alem bissevab.